İşte yangınlar oluyor, seller oluyor vesaire oluyor. Ben Iğdır'dan su çıkıyorum uçaktan. Buraya kadar gelince siz de geçerken bakın kurulmuş olan ne kadar şehir varsa hepsi dağların dibinde. İki dağın bitiştiği yerde. Acaba bende mi akıl çok fazla, bazılarında mı akıl çok az? Çukur olan yerde de selin geleceğini bilmek için kahin mi olmak gerekiyor? Cenab-ı Hakk'ın bir kanunu var. Elini ateşe sokarsan yakar. Elini prize bir sok bakayım Cenab-ı Hak sana nasıl davranıyor orada? Onun kanunu var, kuralı var. Nedir? O kurallar muhacesine hareket edeceksin. Onun dışına çıkıyorsun, sonra bela musibet gelince bana niye musibet geldi? Allah'ın bir kanunu var. Allah'ın kanunu irade sıfatından gelen kanun Müslüman kafiri ayırt etmez. O dünyada geçerli olan kanun ahirette geçmiyor. Ahirette farklı. Ahirette Cenab-ı Hakk'ın başka isimleri hakim. Mesela Hakim ismi dünyada, Kadir ismi ahirette hakimdir. Orada mesela bir meyveyi daldan koparınca cennette koparttığın an yeni meyve yaratıyor Cenab-ı Hak. Dünyada ise daldan meyveyi koparınca bir sene beklemen gerekiyor. Oraya meyve gelsin. Burası daha hikmet, orası daha kudrettir. Dolayısıyla bütün bunları arka arkaya getirip kainata öyle bakmak lazım.